Elif anneciğim ne yapıyorsun anneciğim bu kostümle burada? Kumsal sen ne yapıyorsun? Elif hey beni duymuyor musun? Hii, beni duymuyor Elif. Beni duymuyor musun? Elif. Ay inanmıyorum. Hii, bu kim ya? Bu hele ne var kim böyle? Ay inanmıyorum. Ne oluyor burada? Hayır ne oluyor? Aa ne oluyor? Hayır. Hayır Elif. Elif, kumsal. Sakın Hello Neighbor'a yardım etmeyin. Hayır, hayır, hayır. Durun, yapmayın. Sakın yardım etmeyin, tamam mı? Elif, beni duymuyor musun anneciğim? Duyun beni. Kumsal. Ay, kimse beni duymuyor. Bu Hello Neighbor ne yapmak istiyor ya? Ay, ne yapıyorsun? Hayır, hayır, sakın. Sakın çocuklara ödül verme, hayır. İnanmıyorum yapıyorsun sen? Ay sakın yemeyin ona Elif. Kumsal sakın yemeyin. Hayır hayır sakın yemeyin. Elif kumsal hayır yemeyin. Bayıltacak sizi. Hayır ne yaptınız ya? Hello never ne yaptın sen ya? Elmayı verdin zehirledin ya. inanmıyorum ya. Ay yapacağız anneciğim? Kumsal ne yapacağız ya? Seni seni Hello Neighbor seni. Ne yapacaksın şimdi ya? Ay beni duymuyorsun hiç ya. Hey beni duy. Ay inanmıyorum neler oluyor burada ya. Bu Helen Neighbor <laughs> kim? Ay bir de gülüyor ya. Hayır ya. Erkenin <laughs> hakimi benim. Onları unuttum. Etkisiz hale getirdim. Ağlayın hakimi benim. <laughs> şu kapıdan bir prens gelse de Elif'le kumsalı kurtarsa. Ay! Ay! inanmıyorum bir prens geldi. Ay! Ay! Hello neighbor'ı bayıldı. Prens şimdi bir de Elif'le kumsalı öpecek. Prens. Evet. Evet. Evet aferin sana prens. Kumsalı da öptü. Aferin prens sana ya. Ne yapalım? Hadi bu burada bayıldı. Bunu bahalar gönderiz artık, tamam mı? Kimseye şey yapmayın, İnanmayın bundan sonra. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün. Evet. Merhabalar arkadaşlar, vesilerimiz de burada. Bugün ne var Elif? Doğum günü. Evet, bugün Elif'in doğum günü arkadaşlar. Bugün Elif 5 yaşına giriyor. Bugün doğum gününü kutlayacağız. Evet. kumsalın şeyi de geldi. Şu Elif bir bakayım mı şeyini? Evet, şeyimizde olmazsa olmazımız. Al bakalım. Ay çok korkuşturuyor. duruyor. Kutsal seninkine bakayım. Evet, seninki de çok güzel. Al bakalım. Evet, bugün doğum günümüz var arkadaşlar. Şöyle konseptimizde gösterelim. kendimizi süsledik Elif'le. Değil mi Elif? Evet, arkada balonlarımız, her şeyimiz var. Marjolomuz da var değil mi? da var anneciğim. Evet, konfetimiz de var. Orada konfetilerimiz de var. Konfetilerimizi patlatacağız pastamız geldiği zaman. Heyecanlı mıyız? Evet Evet, Akın yerinde duramıyor Konfetiyi patlatmak istiyor Konfetiyi büyükler patlatacak Akın'cım Tamam mı? Evet. Hadi bakalım arkadaşlar Partimiz birazdan yiyeceğim. başlayacak O zaman hep beraber göreceğiz Hadi bakalım Evet Elif bugün eğlenecek miyiz? Evet, Vezde'nin şarkılarıyla dans edeceğiz. Bir tane daha Vezde geldi arkadaşlar. Bakın burada. Kumsal'da vezde oldu. Elif de Vezde'yi oldu. Bakalım iki tane vezdeimiz var. Şöyle size süslerimizi gösterelim. Şöyle konseptimiz Vezde olduğu için siyah ve mor. Evet Elif bugün 5 yaşına girdi arkadaşlar. Bugün 5. doğum günü kutluyoruz Elif'in. Çok yaşa tamam mı anneciğim? Güzel yaşa, sağlıklı yaşa. İyi yaşa. Evet Akın da burada. Akın. Merhaba. Merhaba. birazdan başlayacak ama başlamadan Elif ile Kumsal partiye başladılar arkadaşlar. Misafirlerimiz ve diğer arkadaşlarımız geldiği zaman eğlencemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım.